Televizyon ve basın dünyasında iki bin on dokuzun en iyileri belli oldu. Dünya Basın Mensupları Derneği'nin düzenlediği törende İhlas Medya iki ödüle layık görüldü. Dış basında yılın en iyisi T G R T Haber Dış Haber Müdürü Tuna Öztunç'un Dünyada Bugün programı oldu. Yılın en iyi yazarı ödülü ise Türkiye Gazetesi'nden Murat Öztekin'e verildi.
T G R T Haber Dünyada Bugün programı. Sayın Tuna Öztunç.
Televizyon ve basın dünyasının en iyileri belli oldu. İhlas Medya törenden iki ödülle ayrıldı.
Bir ödül de Türkiye Gazetesi'ne gidiyor. Türkiye Gazetesi'nden Murat Öztekin.
Organizasyonu Dünya Basın Mensupları Derneği ve Kültür Bakanlığı birlikte düzenledi. Ekranların ünlü isimleri Müge Anlı, Vildan Atasever ve Payitaht'ın yıldızı Bülent İnal gecede ödül alan konuklar arasındaydı.
Müdürüne çok teşekkür ediyorum.
Dış basında yılın en iyisi Dünyada Bugün oldu. Ödülü programın sunucusu ve T G R T Haber Dış Haberler Müdürü Tuna Öztunç aldı. Yılın en iyi kalemi de belirlendi. Ödül Türkiye Gazetesi yazarı Murat Öztekin'in oldu.